Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size dört tane maç vereceğim. Yalnız önce isterseniz dünkü kuponuma bakalım. üçte üç gidiyor arkadaşlar. Levante'ye ilk yarı gol demiştik. İlk yarı iki sıfır bitti. Bristol City maçına iki buçuk üst demiştik. iki bir bitti. Djurgården maçına ilk yarı gol var demiştik. İlk yarı dört sıfır bitti. Maşallah var. Hepsi çok rahat geldi. Şimdi bugün vereceğim dört maça geçeceğim. Lütfen desteğinizi esirgemeyin. Bir beğeni, bir yorum bile atsanız benim için çok önemli. Çok yeniyiz. Şimdi saatiyle verelim isterseniz. Şöyle yapalım. Önce Pardubice Jihlava maçı, Jihlava maçı. Arkadaşlar bu maça iki buçuk üst düşünüyorum. bir elli. Fena da değil. Şöyle baktığınız zaman ev sahibi zaten beş maçta yenilmiyor. Deplasmanda son iki maçını kazanmış. Bence çok rahat iki buçuk üst olacaktır. İkinci maçımız Varbergs Falkenbergs. Bu maça hani çok farklı düşüncelerim oldu. Çok zor karar verdim aslında ama internette donma var. Bir daha deneyelim. Bu maça iki buçuk üst yazdım, bir buçuk üst yazdım. İlk yarı gol yazdım. Her şeyi yazdım. Deplasman biraz istikrarsız gidiyor. Şöyle puan durumuna da baktığımız zaman zaten üç maçta bir galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet gibi. Arkadaşlar en son bu maça ilk yarı gol olur dedim. bir otuz. Dediğim gibi çok kararsız kaldım aslında. Üçüncü maçımız Odense. Bu maçta Odense zaten bu saatten sonra vereceğini düşünmüyorum bunu. Liderliği. Aslında Lang bir de gol atar ve K G olur aslında maç. Ama ben iki buçuk üst düşündüm. Ve bir altmış orandan üç maçın üçüncü maçımızı tamamlamış olduk. Diğer maçımız zaten iddiada yok. Avrupa'dan oynayanlar için olacak. Şimdi güncelleyeyim. Pardubice Jihlava maçı iki buçuk üst. Varberg maçı ilk yarı gol var. Odense maçı iki buçuk üst. Bu üç maçın oranı toplamda üç nokta on iki ediyor. Ve son maç, bunu Avrupa'dan oynayan, canlı sitelerden oynayanlar için bir buçuk üst kesin. Şöyle tıklayayım.
Hapoel Katomon maçı. Bir buçuk üst kesin. Ben hani canlıdan ben de oynuyorum. O yüzden hani bir buçuk, iki buçuk deneyeceğim devamlı. Ben kolay kolay deplasmanı da kaybedeceğini düşünmüyorum ama zaten son dörtte dört yapmış. beşte dört. Ev sahibi de kolay kolay yenilmemiş. Dediğim gibi arkadaşlar hani kuponun bu şekilde üç maç üç nokta on iki oranı var. Lütfen destek verirseniz, bu videoya beğeni, yorum atarsanız. Dün paylaştığım kupon çok iyi gidiyor zaten. Tekrar görelim şöyle. Hepsi çok rahat geldi. İnşallah bu da aynı şekilde gelecektir. Hepinize bol şans, iyi günler.